Bugünün tablosu da geldi. 15 Eylül 2020. Efendim 110.412 test ki bu epeyce azaldı test sayısı. Düne göre karşılaştırdığımızda 2000 civarında bir azalma var. Bugünkü hasta sayısında artış var. 1742 yeni vaka var. Bu arada bugünkü vefat sayısı da düne göre 4 artmış. Dolayısıyla buradaki tablo kötüye gidişi gözümüzün önüne seriyor. Tedbirlere önem verelim. Çünkü bir izleyicimiz diyor ki kontrollü sosyal hayatta kurallara uymayan her insanın onlarca insana kötülük yaptığını bilelim. Önemli bir mesaj bu. Bu arada dün bir haber verdik. Ankara'dan Yeşim Karacaoğlu'nun haberini izlediniz. Bir hanımefendi, bir yurttaşımız Zeynep Yıldız, 59 yaşında böbrek hastası. Hastaneye gidiyor. Hastanede Covid-19 testi yapılıyor kendisine. Çıktıktan sonra Yeşim kıymetli arkadaşımız kendisiyle konuşuyor. Konuştuğunda nasıl eve döneceksin diye soruyor. Taksi için parası yok. Otobüse bineceğim, dolmuşa bineceğim, toplu ulaşımla toplu taşım kullanacağım diyor. Biz de tabii bunun üzerine dedik ki insanlar test yapılıyor ve şüpheliler. Testin sonucu ortaya çıkmadan pozitif çıkma ihtimalleri var. Bu şekilde evlerine gittiklerinde o dolmuş, o otobüs, oradaki herkes bu virüse karşı risk altında. Buna karşı bir önlem yok mu? Nitekim ne oldu biliyor musunuz? Zeynep Yıldız, Allah şifa versin, pozitif, yani Covid-19 hastası çıktı.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok kötüyüm.
Sonuç?
O sonuç çıkmadı daha.
Çıkmadı.
Aha, şimdi nereye gidiyorsunuz?
Bekliyor. Eve gidiyor.
Neyle gideceksiniz?
Akyurt'a gideceğim.
Otobüsle gidecek.
Ama ya pozitifseniz?
Otobüsü.
Bilemiyorum ne yapayım. Yapacak bir şey yok yani.
Korona çıktı kızım. Gece saat 4'te çok perişan oldu. O saatte nefes alamadı kızım. Kuş gibi çırpındı.
İki röportaj arasında geçen süre 24 saat bile değil. Korona testi sonrası Fox Haber'e röportaj verdikten sonra toplu taşımayla evine giden 59 yaşındaki Zeynep Yıldız'ın testi pozitif çıktı. Koronavirüs riski taşıyan kişilerin test sonrası kendi imkanlarıyla evlerine gönderilmesinin yüzlerce kişiyi nasıl riske attığı da bu örnekle kanıtlandı.
Vücudumda ağrılar çok fazla. Üşüyorum. Bulantı var. Yemek yedirmiyor.
59 yaşındaki diyaliz hastası Zeynep Yıldız ağrıları ve yüksek ateşi nedeniyle koronavirüs testi için hastaneye gitti. Test yaptırdıktan sonra da evine gönderildi.
Hiç olmazsa ulusa bıraksınlar.
Yani başkasına da sebep olmak hiç olmazsa. Hiç kimse yardımcı olmuyor. Böyle kendi imkanlarımızla gelip gidiyor.
Taksiye binseniz?
Taksiye binmek özürlü aylığı alıyor kızım.
Taksi de aynı.
Önce bir dolmuşa bindi, sonra bir otobüse. İki toplu taşıma aracında onlarca kişinin arasında Akyurt ilçesindeki evlerine gittiler ve akşam Zeynep Yıldız'ın test sonucu pozitif çıktı. Gece yarısı ambulansla alındı diyaliz hastası kadın. O hastanede tedavi altında ama dolmuşta, otobüste evine giderken birilerine bulaştırdı mı bilinmiyor. Çok değil, 24 saat önce hastane önünde röportaj yaptığımız Zeynep Yıldız'ın evinin önündeyiz. Çünkü o dün korona şüphelisiydi. Bugün hasta olduğu kesinleşti ve ona bu süreçte eşlik eden eşi Ali Yıldız'sa şimdi iki torunuyla evinde karantinada. Size test yapıldı mı?
Yapıldı kızım. Daha sonuç vermediler, bilmiyorum.
Torunlarınıza test yapıldı mı?
Yok, yapmadılar.
Fox Haber koronavirüs şüphesiyle hastanelerde test yaptıran kişilerin toplu taşıma kullanmak zorunda kalmalarının riskine dikkat çekmişti. O riskin ne kadar yüksek ve gerçek olduğu ortaya çıktı. Yeni günde uygulamada bir değişiklik var mı sorusuna yanıt ararken pozitif hastaların dahi bilerek toplu taşıma kullandığı gerçeği ortaya çıktı.
Pozitifim. Böyle dolaşıyorum. Hastanede yatmak istiyorum. Ağrılarıma katlanamıyorum.
Neyle geldiniz buraya?
Buraya gelirken ambulansla geldim. Giderken dolmuşla. Her gün öyle oluyor.
Ama siz pozitifsiniz, dolmuşa, otobüse nasıl bineceksiniz?
Yürüyerek mi gideyim?
45 yaşındaki Çetin Gül koronavirüs hastası. Evde karantinada olması gerekirken hastane bahçesinde hem kurala uymuyor hem de toplu taşıma kullanıyor.
Ben pozitifim, dolmuşa mı bineceğim, otobüse mi bineceğim diyorum. Yapacak bir şeyimiz yok diyorlar. Ambulans istiyorum, veremeyiz diyorlar. Yoğunluk var. Dolmuşa bindiğim zaman dün uyardım. Pozitifim dedim. İnsanlar tedirgin oluyor. Uyarmazsam ben vicdan azabı duyacağım.
Var mı şikayetleriniz?
Var halsizlik, tad almayan, burun kokusu almayan bir haftadır çekeyim. Ben de geldim de sıra bekliyorum diye 260 76'ymış. 150 kişi varmış önümde.
Testi yaptırdıktan sonra neyle gideceksiniz eve?
Belediyeyle geldim zaten, köyden geldim hala.
Burası Zekai Tahir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin acil servis polikliniği ve görmüş olduğunuz kalabalıkta bekleyen insanlarsa korona testi yaptırmak için saatlerdir sıradalar. Yoğunluğu görüyorsunuz ve her biri şu anda korona şüphelisi.
Test yaptıracağım.
Neyle geldiniz buraya?
Otobüsten geldim.
Dönüşte neyle gideceksiniz?
Dönüşte dolmuşuna giderim. Zaten otobüsler böyle. Dolmuşlar böyle. Dur bakalım inşallah bir şey çıkmaz yani.
Türkiye'de vaka sayısının en yüksek olduğu ilde, başkent Ankara'daki tablo bu.